Ama şey daha keyifli. Hani saklanmaktansa hareket edip kaçmak daha keyifli.
Evet abi ya. Abi <clears throat> sunucularda oynuyorum, millet geçiyor diyelim işte şuraya geçiyor böyle duruyor, burada duruyor böyle.
<laughs> Abi çok kötü o ya.
Abi oyunların amacının eğlenmek olduğunu kavrayamayan bir nesildeyiz şu an hani. Kazanmalıyım. Aa, Rüçhan'ı öldürmeliyiz. Koş.
Bam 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 bam.
Soğuk vardı. Üşüyorum ya.
Soğuk bardak mı? Sensin soğuk bardak. Bize soğuk bardak diyemezsin, tamam mı? Ben direkt Fragiloğullarına <laughs> daldım.
<laughs>
Ben onun nerede olduğunu tam.
Bayağı soğuksunuz ya. Yakındınız aslında da.
Gel. Ha? Oha!
Kaç? Ne?
<laughs> Videoda görürsünüz.
Oha kırıldı hassiktir.
Abi yanımızdan bir şey fırladı. Yangın tüpü. <laughs> Ve camı kırarak geçti aksiyon filmlerindeki gibi.
Abi ben de deneyeceğim. Hadi. Lanet olsun.
Soğuk.
Hala mı ya?
Aslında bir ara sıcak gibi oldu böyle.
Şimdi. Oğlum niye söylemedin? Ne ama yok söyleme ya, daha turun başları.
Söyledim ya.
Yok
Nasıl söylemedim?
Daha yeni başladı.
sıcakken söylemedin de. Daha turun başları yani, söyleme. O kadar da.
Hassiktir. Ne haber abi? Oha bir dakika bu şey. Aa gördüm. Lan çok küçük. Çok küçük. Nerede göremiyorum. Gözüm kayboldu. O neydi lan? <laughs>
Bomba atma da hemen.
Yok bomba neyle atılıyor bilmiyorum zaten.
Aa. Sağ tık. Lan! Nereye gitti lan? Abi burası abi bir de kamufle oldu var ya şu mavi yerde.
Oğlum küçücük bir şey. Aynen.
Amına kodum. Nereye gittin lan? Telefon patlatacağım.
Hayır, ailemi katletme. Hani nerede?
İpucu olabilir. Ben bunu yanımda götürüyorum.
Ben de kahve içeceğim. Al sen de iç.
Tamam.
İçme. Lanet olsun. Aa gördüm.
Aa ben de gördüm lan. Sen o taraftan git, ben diğer taraftan gideceğim.
Yalnız ben ayağınızın altından geçtim biliyor musunuz ikinizin de?
Go go go.
Aynen işte onu gördük zaten.
Evet gördük.
Hayır öyle değil yani. Oraya girerken de geçtim. Şu anda ben ofisteyim.
Amına koyayım.
<laughs> Bak,
Nerede olduğunu tahmin ediyorum. Şurada bir yerdesin.
şu an seni görüyorum Sabri, arkandayım. Ayağının altından yine geçtim, içerideyim şu an.
Lanet olsun, büyük bir şey ol. Vuramayacağız seni. <laughs> O siktir lan. Yine bir şey kırdım.
Hadi Sabri.
Göremiyorum ki. Onun gibi düşünmeliyim. Rüçhan olsaydım nereye giderdim falan.
Hayır hayır öyle değil.
<laughs>
Bir telefon olsaydım ne yapardım?
Aa, hayır. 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 Birisi beni gördü ve fark etmedi galiba. Ama avradına sokayım.
Tamam.
Abi arada küçük bir şekilde geçiyor.
Bekliyorum şu an. Buraya gelebilir.
Hani şey sivrisinek yakalamaya çalışmak gibi bir şey.
<laughs> Sivrisinek yakalanabiliyor lan. Kara sinek ha.
Karasinek var mı?
Oha!
<laughs>
Hayvan! Hayvan!
Abi bomba kullanmayayım diyordum da o kadar küçük bir şey vurmamıza imkan yok.
Abi ben şey oldum.
Yeah.
Hunter oldum ben de galiba.
Şimdi
Ulan ben tek başına ikincisi sen yakalayamam. <laughs>
abi tek olan her zaman daha şey ya, şanssız. Al yine her zamanki gibi ortalığı dağıttım.
Lan Hunter'sın, niye dağıtıyorsun?
Hunter değilim, propom. Aynı takımdayız Rüçhan.
Bizden misin sen?
Aynı takımdayız şu an ikimiz.
Ben hiçbir şeye dönüşmedim. Aa.
Ha.
Neyse dönüş.
Hmm.
Aa eski günler Rüçhan. Hey hey.
Bugün babamın cenazesini kaldırıyoruz arkadaşlar. Bak tek başıma kaldırıyorum.
<laughs> Kaldırmışsın. Evet. Baya iman power'la.
<laughs>
<laughs>
Ve babamı defnediyoruz artık. Görüşürüz baba.
Çat. <laughs> Gel. Gel bir şeyler içelim senin içinden.
<laughs> Hadi. Hadi.
Dur şöyle bir köşeye geçsene.
İç. İçine sık beni Sabri. İçine sık.
Bir köşeye geç.
İçine sık. Allah.
<laughs>
Aa, ben de babamın yolundan gittim. İçine sık Sabri beni.
Abi derin kayıplarda gel, derini bulalım.
İçini bana sık.
Aa derin.
Oha yukarı çıktım, derin karşılaştım.
Lan.
<laughs>
Baktım.
Pezevenk ölmüyor.
Dın dın.
<laughs>
Bir an derinin kılığına girdin zannettim, biliyor musun? Oha.
Hey Apple. Hey Apple.
<laughs>
<laughs> Ulan bir dur.
Hey Apple. Hey Apple.
Ulan kovalıyor musun? Beni mi kovalıyorsun?
La oğlum lan kavgaya gidirek falan. Haydi. Ben de geliyorum. Tuğla oldum. Kafasına atlayacağım. Hatta yanımda arkadaş da var.
Oba.
Yanımda arkadaş da alıyorum.
Allah'ım portakalı ya.
Bekle göreceksin.
<laughs>
Nerede lan bu?
Abi mind trick yaptım resmen ya.
Neredesiniz? Yanımda bir tane arkadaş daha var.
Oğlum Mindtrick değil, benim kötü nişancılığı, PBS nişancılığımdan dolayı.
Hayır hayır. Ona demiyorum.
Arkadaşla beraber geliyoruz vallahi. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs> Oha! Gir içeri gir.
Nerede lan o? <laughs> Gel lan o.
<laughs>
Arkadaş vuruldu, kaç.
Kaç atla aşağı.
<laughs>
Siktirim bıraktım klavyeyi mouse'u tuğla düşünce. Arkadaş vuruldu dedi ya.
Oha Rüçhan!
Kaç kaç.
Gel buraya saklanalım, bizi bulamaz.
<laughs> Giremiyor.
Gel o zaman. Gel. Gel. Şöyle gel.
Rın rın rın.
<laughs> Gel Rüçhan, burada bizi bulamaz.
Yeah, gol falan.
Rüçhan buraya gel. <laughs> Burada bizi bulamaz.
Gelsene.
<laughs> Etrafa gözlüyorum. Aynam var ya bak, aynamdan bakacağım şimdi. <laughs> Nerede?
<laughs> Şöyle geç, ben bakarım. Senin vurulma.
Aynam var ama bak. Gözüküyor lan galiba aynadan harbiden.
Senin aynan var da.
Dur bak.
Aa, Derin harbiden öldü sanırım.
Derin.
Arıyorum abi.
Derin ölme.
Gel vatandaş gel. 3 kilo 1 milyon. 3 kilo 1 milyon.
Yani daha da spoiler <laughs> verilmez yani. Oha. Vallahi geldi vatandaş.
Yürü lan.
Allah! Allah! Allah!
Niye ölmüyorsun lan?
Allah! Sıkıştım.
Ay. <laughs>
Allah diyen bisiklet.
Allah diyemesin. Ay, değişimin vakti geldi. Lanet olsun, bir şeye dönüşemiyorum.
Keşke videoyu kaydetseydim lan.
Öyle her portakalı öldüreceğim galiba.
Şimdi öyle bir yerdeyim ki tam Titanic'lik ha.
Sabri çekmek için iznimi aldın mı?
Fuck you. <laughs> Rüçhan, olduğum yere bakar mısın?
Copyright.
Tam Titanic'lik değil mi?
Bakıyorum zaten şu an arkana da geçtim. Titanic yapıyor.
Ay düştüm. Lanet olsun.
İttirdim yanlışlıkla ya. Of.
Ha, olmam. Hayır, bu değil. Bu değil ya.
Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi don.
Hmm. 13 saniye kalmış abi bütün ya.
Evet.
Ha tamam.
Sesim bu ne lan?
<laughs>
Ayağıma takıldı ayakkabı.
Aa, neden?
Lanet olsun. <laughs> Ayakkabıyım ben.
Gitti oğlum.
Bakalım.
Al.
<laughs>